Neden pre workout içtiğimizde yirmi beş dakika sonra etkisini kaybediyor ve vücudumuzdaki pump'ı hissetmiyor? Arkadaşlar, bugün size bir pre-workout'u en etkili şekilde nasıl antrenman boyunca pump'ını yitirmeden kullanabileceğinizi söyleyeceğim. Ben bu şekilde kullanıyorum ve mükemmel derecede etki alıyorum. Aynısını denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel derecede etki alacaksınız. Biliyorsunuz pre-workoutların içerisinde beta-alanin, sitrulin, lösin gibi amino asitler bulunuyor. Bunlar da vücudumuzda pump etkisi yaratıyor. Damarlarımız genişliyor. Fakat yirmi beş dakika sonra antrenmanın içerisinde bu maddeler özelliklerini yitiriyor. Bunları en üst seviyede nasıl kullanacağız? Onları anlatacağım. Pre-workout'u ilk içtiğinizde on ila on beş dakika beklemeniz gerekiyor. Vücuda etkisini yapması için, damarlarınızın genişlemesi için, o pump'ı hissetmeniz için, karıncalanmayı hissetmeniz. Ardından antrenman esnasında yirmi beş dakika sonra bütün pump'ı kaybediyorsunuz. Yani bütün o etkiyi kaybediyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, her pre-workout'un kaç ölçek kullanılacağı kendi kullanma talimatında yazıyor. Ben bir ölçek üzerinden size anlatacağım. Çok daha net anlayacaksınız arkadaşlar. İlk hafta bir ölçek kullanıyorum arkadaşlar. Bir ölçekten sonra vücudunuz artık bu bir ölçeğe bağışıklık kazanıyor. Bir haftadan sonra artık o aldığınız ilk haftaki etkiyi almamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Doğal olarak ikinci hafta iki ölçek kullanmaya başlıyorum. Ve her zaman antrenmana girerken suyumun içine bir ölçek ekliyorum. Hemen toparlıyorum. İlk hafta pre-workout'umu bir ölçek kullanıyorum. İkinci hafta iki ölçek kullanıyorum. Antrenmana gireceğim zaman suyumun içine de bir ölçek pre-workout koyuyorum arkadaşlar. Antrenman esnasında da pump'ı, pre-workout'un etkisini kaybetmemek için bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde deneyin. Mükemmel etki göreceksiniz ve gerçekten bir pre-workout'tan alınabilecek en iyi verimi alacaksınız. Evet, bugün de pre-workout'u en etkili şekilde nasıl kullanacağımızı anlattım size arkadaşlar. Yine söylediğim gibi kısa kısa videolar yapacağım. Sizi sıkmayacağım. Ama bu şekilde yararlı ve kendime yararlı bulduğum bilgileri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.